Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar aloe vera'yı nasıl çoğaltabiliriz, nasıl gövdeden ayırabiliriz, başka bir saksıya nasıl alabiliriz arkadaşlar, onu göstereceğim. Ben tabii ki arkadaşlar bunu yapraktan şeklinde yapmayacağım şu anda. Benim çok fazla, çok büyük bir aloe veram var. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Saksısı kendisine küçük geliyor arkadaşlar. Şimdi şurada bir tanesi bakın şuradan bir çiçek vermiş. Şimdi bu biraz daha ilerledikçe, yani zaman biraz daha ilerlediği zaman bu bayağı bir biraz daha uzuyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz, bir dakika netleştiremiyorum. Netlemiyor. Evet, bakın. Şu gördüğünüz boğumlar şöyle şöyle ayrılıyor arkadaşlar. Bayağı uzuyor. Şöyle bayağı bayağı uzuyor arkadaşlar. Bakın ta tavana geldi neredeyse. Bu şekilde uzuyor şöyle boğum boğum. Böyle turuncu turuncu çok tatlı çiçekleri oluyor arkadaşlar. Benim bu aloe vera'mın. Şimdi bunun kenarlarında bakın böyle küçük küçük, hatta büyük büyük, yani o kadar dar gelmiş saksısı ama hala yaşıyor benim aloe veram. Bunun için özel bir saksı alacağım arkadaşlar. Daha büyük bir saksı alacağım. Ve şu anne olan aloe vera, bakın şu anne. Asıl ben bunu almıştım annemden. Şu aloe vera, ilk olan aloe vera. O anne gibi bir sürü anne var arkadaşlar. Bakın şurada var, şurada var. Ondan sonra şurada var. Bakın hepsi büyük, kocaman kocaman olmuş. Hepsini böyle ekeceğim güzel bir şekilde. O zaman daha rahat nefes alabilecek benim bu canım benim aloe veram. Birazcık tozlanmış, bu dışarıdaydı arkadaşlar. Soğuktan üşümesin diye ben içeriye aldım. Balkona, kapalı olan balkonumu aldım. Tabii bunları temizleyeceğiz güzelce. Bakım yaptığımız zaman, saksıyı değiştirdiğimiz zaman. Şimdi arkadaşlar böyle köklerden bir tane ayıracağız. Şimdi arkadaşlar size şöyle küçük küçük yavrularını göstermek istiyorum. Bakın şurada var. Şöyle aralarda şu şekilde bakın. Bakın şurada küçük küçük yavrular vermiş. Böyle tam gösteremiyorum. Şöyle bakın. Bunların hepsini çoğaltabilirsiniz. Bunu mesela çıkartıp çoğaltabiliriz. Ben şöyle bir saksım var. Şu şekilde altını falan deldim. Hava alması için. Bu ebatta bir saksım var. Bunun içine ekebileceğim ebatta bir aloe vera yavrusu arıyorum. Fakat hiç yavru bulamıyorum. Şunlar da çok küçük kalacak ona.
Şöyle tekrar tekrar bir bakayım. Bu da büyük. Bunlar da çok büyük. Şöyle orta ebatlarda bir tane bulmam lazım. Bakın şöyle dikkatli bakarsak şöyle aşağılara falan bir sürü kök salmış. Minicik minicik yavrucukları var. Bu yavruları hepsini çoğaltabiliriz. Hepsini. Hatta yaprağından bile olabilir. Ha, buldum bir tane. Şöyle çevireyim. Bu benim için biraz yine küçük kalacak ama olabilir. Makuldür bu. Şimdi bunu şöyle hiçbir şekilde yaralamamam lazım. Bayağı sıkışmış benim. Tabii ki bu aloe vera'mın saksısını değiştirmem gerekiyor. Çünkü çok fazla büyüdü. Uzun süredir böyle saksı değişimi yapamadım. Tabii ayırdım, sağa sola başka yerlere ayırdım. Yavru verdikçe yavrularını ayırdım ama tam olarak şey yapamadım. Saksı bakımıyla ilgili, saksı değişimiyle ilgili tam bir mevzuya varamadım. Evet. Şimdi bakın ben bunu tam kökünden tuttum. Zarar vermeden bakın köküyle birlikte çıkarabildim. Şu ebatta bir aloe vera. Bu da bayağı küçük bir aloe vera değil yalnız. Hani söyleyeyim, bayağı uzun bir aloe vera. Şöyle bakalım, ölçelim ne kadarmış. Şuradan ölçersek. Evet, yaklaşık 30 santim, 32 santim de 30 santim diyelim. 32-33 santim falan. Şöyle şuradan ölçelim. 32-33 santim bir aloe vera. Şimdi toprağını hazırlayacağız. Aloe vera'nın toprağı için ben dışarıdan topladığım topraklarla, malzemelerle bu toprağı gerçekleştireceğim. Bakalım neler var. Şimdi poşetimi açacağız. Bildiğiniz dışarıdan, ağaçlardan, yerlerden vesaire şuradan buradan topladığım malzemeler var, materyaller var. Onlarla aloe vera'nın toprağını yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi poşetimi açtım. Poşetimden şöyle palmiye ağaçlarının kabuklarını topladım. Bunlar ne işe yarayacak, nasıl olacak bilemedim. Ama ben aloe vera toprağımın içine biraz bunlardan katacağım. Suyu bolca tutacaktır. Çok fazla sulamam gerekmeyecek zaten. Çok az koyacağım zaten. Çok fazla koymayacağım. Şöyle bir de strafor buldum. Bu straforlar biraz daha büyük. Bakın böyle çok ufacık ufacık değil. Bunlar da benim için perlit görevi görebilecek. Bunları da küçülteceğim. Şimdi arkadaşlar bir de ben şöyle dere kumu gibi bir kum topladım, buldum bir yerden. Böyle bir kum. Toprak benzeri bir kum. Ve şöyle çakıl taşlarım var. Bunları güzelce yıkadım ben bunları. Taşları bütün pisliğinden arınsın diye. Yabancı maddeler falan varsa bunları çıkaralım. Zift benzeri şeyler. Şimdi ben bunları fırın tepsisine koydum. Şöyle iki tane bardağın içine biraz su koydum. Şöyle. Bu ikisini de hem dere kumumu hem de bu çakıl taşlarımı 250 derece fırında yarım saat beklettim. Sterilize olmasını istedim. Herhangi farklı bir canlı varsa içinde eğer, o canlının yok olması için, ölmesi için, daha steril bir toprağım olsun, farklı farklı maddeler, bitkiler falan yeşermesin diye içinde her şey olabilir. Kendimce onu sterilize etmiş oldum. Şimdi toprağımı karıştıracağım. Öncelikle yalnız straforumu küçülteceğim.
Şimdi arkadaşlar bu palmiye ağaçlarının gövdesinden topladığım kabukları sterilize etmek istiyorum. Şöyle fırın kabımın içine koyuyorum ve yine yanına böyle sularımı katıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde kabuklarımı fırına atacağım. 250 derecede fırınlayacağım. Yarım saat. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar. Fırınımızdan çıkardık. Şimdi keseceğim bunları. Evet arkadaşlar, şimdi can suyunu da vereceğim. Böyle can suyunu da şu yaprakların arasındaki kumlar gitsin. Onların gitmesini istediğim için şöyle yapraklarına döküyorum. Aloe vera suyu seven bir bitkidir. Yalnız çok fazla ıslaklığı her zaman için böyle vıcık vıcık olmayı sevmez. Ben şimdi ilk can suyunu verdiğim için biraz fazla veriyorum. Altından taşabilir.
Ve aloe vera yapraklarına su değmesine bayılır. Böyle arada bir fıs fısla, tabii ben şu anda can suyu verdiğim için fıs fıslamıyorum. Şöyle arada bir fıs fısla yapraklarına su dökebilirsiniz. Bayağı taşırdım burayı yalnız. Sileceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimi ektim, aloe veramı. Toprak kurudukça su vermeye devam edeceğim. Sık sık değil ama nemli kalması gerekiyor. Çok fazla sulu olmaması gerekiyor. Vıcık vıcık su olmayacak yani. Bu şekilde arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalınız.